Bir merkezinde deprem konusu. Tüm istasyonlarımız bölgeye çıksınlar.
yetmiş üç yüz altmış iki merkez Şehit Ahmet Sarıoğlu sokakta merkez binanın yarısı yıkılmış. Diğer yarısında şu an vatandaşlar mevcut. yüz on iki. Buraya biraz intikal ederse uygun olur merkez. Bina yavaş yavaş çökmeye başlıyor, bilginiz olsun.
Efendim bu Pırlanta Otel yanındaki binada dört şahsı kendi imkanlarımızla çıkarttık. Vatandaşların araçlarıyla hastaneye gönderdik, bilginiz olsun. Yalnız burada İ V D ekip çok sayıda yardımcı yaralılarımız var, İ V D ekip lazım.
Geçen istasyonlarımız kendi can güvenliğinizi alın. Yıkılmak üzere olan binalara girmeyin. Artçı sarsıntılar devam ediyor. Aşırı şekilde artçı sarsıntı var. Emirlerinizi dinliyorum Sayın Müdürüm.
Birimlerimizin e, hizmet verdiği yerlerde bir şey var mı? Onları bir sor. Ayrıca benim bulunduğum yerde de şiddetli geçti arkadaşlar, e, ivedi bilgi versin.
Doğrudur Sayın Müdürüm. Emniyet Müdürlüğü'nde de şiddetli bir şekilde hissedildi. Tavanlarda düşme mevcut, bilginiz olsun. Depremin merkez üssü Kahramanmaraş Pazarcık, şiddeti yedi nokta dört. Anlaşılı istasyonlar, afet acil durum planı bu saat itibariyle harekete geçirilsin. Tamam istasyonlarımız, tekrar ediyorum. Afet acil durumu bu saat itibariyle planlama harekete geçirilsin.